Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Sizlerle beraber yine Öğretmenler Günü hediyesi Part 2'yi çekiyoruz.
Evet, ilk başlayalım Yağmur. Hemen hediyemizi açalım.
Şöyle bir çiçeğimiz var. Böyle 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Evet. Çok güzel. Hemen yerine koyalım. Harikasın.
Şimdi böyle bir şeyimizi açacağız. Üstünde Engin Hocam Öğretmenler Günü kutlu olsun yazıyor.
Harika görünüyor.
Kupa bu.
Açıyoruz.
Wow.
Wow. Bir Nescafe ve içinde yok, bir bardak ve içinde onlarca Nescafe çikolata.
Çikolata var.
Harika, hemen koyduk. Sıradaki.
Şimdi bu hediyemize geçelim. Burada Engin Hocam, ay Cansu Hocam Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Bu Cansu Hoca'da da. Bunu Cansu Hoca için ayırıyoruz.
Evet.
Nereye koyalım? Ha, şuraya koyalım.
Burada mektup yazmıyor. O yüzden hemen bunu açtım. Şöyle bakalım.
Evet, bir kalem. Çok şık bir kalem.
Böyle bir canım öğretmenim diye bir şey var.
Canım öğretmenim yazıyor.
Bakalım başka var mı?
Hemen buraya koyalım. Evet. Yeni paketimize geçelim.
Şöyle bir paketimiz var.
Kiwi. Kiwi diyoruz.
Şunu buradan böyle
Kiwi. Makasla açalım. Dur. Hemen.
açtım.
Açtık. Yağmur açtı.
Şöyle bir gömleğimiz var.
Çok şık bir kiwi gömlek. Siyah gömlek. Siyah bana yakıştığını bilen birisi diyor. Demek ki. <laughs> Bu bir espriydi tabii ki. Bakalım. Bakıyoruz.
Şimdi
İçinde bir kart var mı? Bakalım.
mutlu yıllar diyor. Şimdi bu hediyemizi açalım arkadaşlar.
Evet, güzel.
Şöyle bir parfümümüz var.
Oo, parfüm gelmiş.
Çok güzel.
Harika.
Şimdi bunu açalım. Engin Hocam Öğretmenler Günü kutlu olsun.
İsim verme. Tamam, yeterli.
Vermiyoruz.
Evet, şöyle bir kazak tarzı mı?
Bakalım başka bir şey var mı?
Spor tarzda bir. Wow, çok iyi gerçekten. Evet, başka.
Şimdi bu hediyemize geçelim.
Ve en önemli hediyeye geliyoruz.
Şöyle.
3 kilo ceviz.
İçinde bir şey var mı?
Ceviz var, bal var bir de.
Bakalım.
Bakalım nasıl bir bal.
Pekmez değil mi?
Wow, pekmez var. Cuma amca çok sevinecek buna. Bunları Cuma amcaya götüreceğim. Başka?
Şöyle aç.
Altında bir şey daha var.
Altta bir şey daha var.
Burada bir şey daha var.
O da şey galiba. Oo, bal var gerçekten.
Hı?
Petek bal. Cuma amcaya verelim bunu. Harika.
Kırılır Engin hocam. Dikkat edin.
Kırılmasın. Evet, bunu yere koyalım.
Aha.
Evet, başka bir şey kaldı mı Yağmur?
Yok.
Başka bir şeyimiz kalmadı. Evet. Bu yılın hediyeleri şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.
Evet. Videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Öğretmenler Günü ikinci videomuz burada sonlandı. Yine hediye gelecek ama bunları çekmeyeceğiz. Hoşça kalın.